Merhaba arkadaşlar. Bugün balık günü. Oltaları getirdim. Gölete attık. Bakalım göl bize bugün bir şeyler verecek mi? Bize bir güzellik yapacak mı? Küçük bir gölet arkadaşlar. Burada genelde yayın ve sazan balığı oluyor. Sazan olur, yayın olur, fark etmez. Dip oltalarım var. Dip oltalarını attım. Gördüğünüz gibi zilimiz var. Balık vurduğunda bu zil harekete geçiyor ve bana haber veriyor. Oltanın ucunda bir şeyler var diyor. Düzeneklerimizi kurduk. yedi tane attık. Bunda iki tane. En sondaki nerede? iki tane koyuyorum. Bu şekilde göstereyim sizlere. Dip oltasıyla sazan ve yayın balığı avı diyebiliriz. Dip oltasıyla sazan ve yayın balığı avı diyebiliriz arkadaşlar. iki, üç, sıraladık böyle. dört, yedek. Göstereyim bir tane. Dip oltası. Dip oltası bu. Mısır var uçlarında. Mısır ya da mısıra benzeyen bir boncuk koyuyoruz. Burada sondaki dip oltamız. Bütün artık ziller. Bütün. Evet, yirmi dakika oldu. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika oldu. Oltaları suya bırakalı, atalı. Ee, bunlar arkadaşlar dip oltası diyoruz biz bunlara. Dip oltaları genelde yayın ve sazan balığı tutmak için kullanılır. Ee, görmeyen arkadaşlar için hem bilgilendirmiş olalım. Bunlar dip oltası deniyor arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, beş saattir hiç balık vurmadı. Ben de toplamaya karar verdim. beş saatte hiç balık vurmaz mı? Bugün nasip değilmiş. Yok. beş saattir balık oltanın ucuna dahi gelmedi. <laughs> Evet. Nasip değilmiş.
Gördüğünüz gibi boş. Dip oltamız boş. Evet. Şöyle iğneleri böyle geçiriyoruz arkadaşlar. Evet. Aldık çubuğumuzu da. Bir diğer oltaya geldik. Tıngırağımızı aldık. Evet arkadaşlar. Bugün gölde balık yok. Balık çalışmıyor. beş saattir bekliyorum. Ama artık yeter. Evet. Gördüğünüz gibi boş. O. Evet, bir de bu oltamıza bakalım. Oltalarımızı toplayacağız. Topluyoruz. Evet, bu da boş. Bugün balık yok. Nasıl balık tutulmaz? <laughs> Aha. Çıktı bu da. Koptu. Evet.
Nasıl balık tutulmaz? Böyle tutulmaz. Böyle tutulmaz arkadaşlar. Çekersin, çekersin, çekersin misinayı. Çekersin, çekersin. Çekersin. Misinayı çekersin, çekersin, çekersin ve ve böyle balık tutulmaz. <laughs> Evet. Evet, son ağımızı toplayalım. Evet, böyle balık tutulmaz. Takıldı, takıldı. Evet, böyle balık tutulmaz arkadaşlar. Evet, bunda da yok. Gördüğünüz gibi boş. Yapacak bir şey yok. Zorlamaya gerek yok. Bugün balık yok.